Merhabalar sevgili dostlar, Sarp Arıkan ben. Engelsiz Android'de yeni bir anlatımla daha sizlerle birlikteyim. Hadi bakalım videomuza geçelim. Bu videoda Jieshuo ekran okuyucusunda seslere yönelik erişilebilir ses seviyesi, erişilebilirlik ses seviyesi daha doğrusu ve e, sistem ses seviyesi gibi ayarlarının nasıl yapılabileceğini, bu ayarların birbirinden nasıl ayrıldığını ilişkin videomuzu sizinle paylaşıyor olacağız. Haydi bakalım videomuza geçelim.
w w w nokta engelsiz android nokta com Android erişebilirliğinin tek adresi.
Evet arkadaşlar, hızlıca Jieshuo ekran okuyucusunun ayarlarına girmek için ana ekrandayken, hatta şu ana ekrana dönelim.
Ana sayfa düğme. Ana ekran.
Yukarıdan aşağı ve sonra sağ hareket yapıyoruz.
Ana menü.
Yani L dediğimiz hareket. Ve buradan
Ana menü. Ayrıntılı liste. Ekranı. Sesli yap. Eklentiler. Jieshuo ayarları.
Jieshuo ayarlarına, Jieshuo ya da Jieshuo ayarlarına giriyoruz.
Ana ekran. Sentezleyici ayarları.
Buradan
Ana sent. İkinci sentezleyici motor. Ana sente. Yukarı git düğme. Jieshuo ekran okuyucu.
sentezleyici, sentezleyici ayarlarına geleceğiz.
J S yirmi milyon. E-post. Genel. Sente. Geri bildirim. Sentezleyici ayarları. Sentezleyici ayarları.
Sentezleyici ayarlarından ise diğer.
Yukarı git. Sentezleyici. Ana sen. İkinci. Tek sent. Sistem. Met. Tek sent. S P A. Emoji. Özel. Özel sembol. Diğer ayarlar. Diğer ayarlar.
Diğer ayarlardan ise
Diğer ayar. Sistem sentezleyici ses yüksek. Okunacak bir. Sistem sentezleyici ses yüksekliği.
sistem sentezleyici ses yüksekliği ayarları yapılabilir.
Okunacak bildirimleri sıraya ekle seç. Diğer sesleri azalt. Seçim kutusu seçili değil konuşurken diğer seslerin azaltılıp azaltılmayacağını belirler.
Burada sizin konuşucunuzun sesin ön plana alabilmesi adına diğer sesleri azaltabilmesini sağlayabilirsiniz.
Sözcük tarama modunda konuşma. Erişilebilirlik ses seviyesini kullan seçim kutusu seçili değil ekran okuyucu ses seviyesi medya ses seviyesi yerine erişilebilirlik ses seviyesi tarafından kontrol edilecektir. Uyarı.
Evet.
Bu özellik yalnızca sistem sentezleyicisini desteklemektedir.
Erişilebilirlik sesini medya sesinden ayrıştıran bir ayar burada yer alıyor. İhtiyacınıza göre seçebilirsiniz.
Erişilebilirlik ses hatalarını gider seçim kutusu seçili değil ses seviyesini değiştiremiyorsanız veya ses seviyesi hatalı olarak değişiyorsa lütfen bu seçeneği işaretleyin.
Bunu deneyebilirsiniz. Özellikle erişilebilirlik e, ses seviyesiyle ilgili hata yaşıyorsanız.
Zil sesi seviyesini kullan. Seçim kutusu seçili değil arayanı bildir konuşma ses seviyesi için zil sesi seviyesini kullan.
Bu da yine arayanın söylenmesi esnasındaki ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. Zil sesi bağlamında.
Yakınlık sensörüyle konuşmayı durdur seçim kutusu seçili yakınlık sensörü. Ekrana dokunarak konuşmayı durdur seçim kutu. Mikrofon kullanılırken ekran okuyucuyu sustur seçim kutusu seçili değil.
Bakalım. Yine burada mikrofonuyla ilgili özellikle konuşurken ekran okuyucunun susturulmasını sağlayabilirsiniz.
Konuşma etkinken ekranı açık tut. Seçim kutusu. Gelişmiş ekran kilitlenme. Rakamları tek hane olarak noktalamaları ok. Yazarken.
Evet, sesle ilgili üç dört temel ayara baktık. Özellikle gelen sorulardan bir tanesiydi bizim Engelsiz Android WhatsApp grubuna. Bu videoda da sizlerle erişilebilirlik ses seviyesiyle medya ses seviyesini ayrıştırabilmenizi sağlayacak Jieshuo ayarlarına göz atıyor olduk arkadaşlar. Şimdi bir sonraki anlatıma kadar kendinize iyi bakın. İçeriklerimizi takip etmeyi unutmayın. engelsiz android nokta com'da da yine bu içeriklere e, ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlar.